Son sınıflarında görsel sanatlar, teknoloji ve tasarım, müzik ve beden eğitimi dersleri dışında belirli derslere öğretim programlarından yenilik ve yeni teknolojileri genel müdürlüğünde Haziran ayında seviye belirleme sınavı yapılır.
Geçelim 18.
İlkokul 1, 2, 3. Sınıflarda öğrencilerin proje ve ders içi başarılarını belirlemeye yönelik çalışmalarını temel alan öğretmen gözlemlerine dayalı olarak belirlenen planların aritmetik ortalaması. İlkokul 4. Sınıflar ile ortaokul ve İmam Hatip Ortaokullarının bütün sınıflarında öğrencilerin performanslarını belirlemeye yönelik yaptıkları çalışmalar ve varsa projelerde aldıkları puanlar ayrı ayrı ortalama ile sınavlardan alınan puanların ortalaması aritmetik ortalaması ile belirlenir.
Hocam bunun fotokopisini çekip alabiliriz. Alabiliriz.
Bırakırız bir tanesini buraya.
Evet.
Eski hali, yeni hali bırakalım.
Hani değişiklikleri şey yapalım.
O zaman bunu koyalım arkadaşlar. Bunu bırakırız.
Evet.
Değişik.
Birinci sınıfları ilgilenenler, şimdi asıl ana değişiklik birinci ve beşinci sınıflarda oldu.
Yapılan. Hı.
Şimdi bizde müfredat değişikliği falan yok. Müfredat değişikliği olmadığı için elimizdeki kaynaklarda geçen seneki planlamalara göre bir planlama yapılmış.
Hı.
Fakat bizim derslerimizde değişiklik var. Oyun ve fiziki etkinliklerin müfredatı yok, planlama yapamıyoruz. Görsel sanatlar bir saate düşürüldü, onun için planlama yapamıyoruz. Serbest etkinlikleri uygulayacak mıyız, uygulamayacak mıyız o belli değil. Uygulayacaksak İstanbul dersi, kulüp, rehberlik bunlar olacak mı? Birinci sınıflara ilgilendiren kısım bunlar. Ona göre biz planlama yapmak zorundayız çünkü.
Rehberde var, kulüpte var ama öbürleri bilmiyorum.
2, 3, 4'te ilgili bir şey yok. 1 ve 5.
Tamam.
1 ve 5. Yani bununla ilgili dün Sümer Başkanlığı toplantısı arkadaşlarla konuştuk. Onların da ellerine gelen resmi bir yazı yok. Biz onların planlamasını nasıl yapacağız?
Hı.
Var da şu an 1 ve 5'te değişiklikler uygulanacak.
İstanbul dersi yoktu zaten.
1 3'te var yani.
Yani sonradan
Bir
Sonradan
çok küçük
yok.
uygulayacağız.
detaylar var. Hani ölçeklendirmede var.
Evet.
Ama 1 ve 5'te komple bir değişiklik var.
Uygulanacak, evet.
Biz onları ne kadar, ne yapacağız? Planlamaları nasıl yapacağız?
Bu öğretmen kılavuzu falan gelmedi mi bize?
Geldi. Planlamalar, oradaki planlamalar mesela bize ek materyal de gönderildi. Hepsinin planlaması Eylül ayı baz alınarak yapılmış. Okuma yazma eğitimi de dahil.
Hı.
Eylül ayında başlıyor yani oradaki programda da. Şimdi oyun ve fizik etkinliklerin herhangi bir kitabı yok zaten.
Yok.
Görsel sanatların herhangi bir kitabı yok. Ne yapacağız onları? Serbest etkinlikler ne yapacağız? Bunlar belli.
Artık gelene kadar o dersleri bir şekilde değerlendireceğiz.
Ya biz kendimiz bir şekilde değerlendiririz. Biz zaten yeterince onlarla hani şey yapacağız ama planlamasını isteyeceksiniz bizden.
Aha. Yani
Yani planlaması
birinci sınıflarda
oyun ve fiziki etkinlikler, serbest etkinliklerin durumu, kulüp çalışmaları ya da rehberlik çalışmaları yapılacak mı?
esneklik sağlayacak.
İstanbul dersi bizi kapsıyor mu?
Birleri
Evet.
Ya öyle dediler. Geçen sene de İstanbul dersi yoktu. Kasım'ı hemen arada çıkarttılar. Hani onların
Birlere olmuyor ama birlere müfettişler mi biliyor?
ya işte hocam arada çıkartırlar mı çıkartmazlar mı bilmiyorum. Geçen sene dolduramadılar. Kasım'da İstanbul dersi var dediler bize. O yüzden bunları hani nereden öğrenebileceksek, nereden bilgi alabileceksek bunlarla ilgili. Görsel sanatlarda aynı şekilde planlama geçen seneki müfredata göre mi yapılacak?
Değişiklik gelmedi mi?
Ders saati azaltıldı. Aynı müfredat üzerinden mi yapıldı onu bilmiyorum.
Yani görsel sanatlarda
Program falan herhangi bir şey yok. Müfredat, geçen seneki müfredat mı uygulanacak? Yani gelen sorulara bakılırsa sadece o materyal, yani yeni eğitim öğretim için sadece verilen o materyal var işte kes, kullan, yapıştır falan.
Programda değişiklik olmadı. Sadece ders saati.
Onun haricinde müfredat aynı şekilde duruyor. Yani görsel sanatlarda bir saat indirip aynı müfredat mı? Yok öyle bir şey. Yani değişiklik olmadığı için herhangi bir şeyde bulamadım ben internetten de araştırmalarda.
Yani bizim de serbest seçimli ders saati okul arasına bırakılabilir, yapılıp yapılmayacağı. 2, 3, 4'lerde olmayacak mı?
O süre kapsamıyor ama. Şimdi 1 ve 5'lerde o.
Biz aynen devam ediyoruz.
Siz aynen devam ediyor.
Ama bir saat etkinlikleri yapacak mıyız?
Geçen ama yeni programa göre o.
Şey yazıyor ama. Yeni programda mı olacak?
Tabii yeni programa göre.
O zaman bir saat seçimli arası yapacağız. Bir ders saati
Sizin eski programa göre aynen devam ediyor. Hiçbir değişiklik yok. Bizlerde var.
Rehberlik daha
5 dersi bölmüşler. Birinde İstanbul, işte birinde rehberlik, birinde hepsini yazdım, aldım ben.
Rehberlik. Ha.
Değerli hepsi var.
Var mı bizde de bu sene?
Tek ders saat böyle. Sanatlarından küçük eğlence.
O zaman değerli eğitim de bu sene buna geçmememiz lazım. Seneye değişecek. Seneye geçecek.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Yıllık çalışma takviminin duyurulması, incelenmesi. Evet, 17 Eylül'de başlayan eğitim öğretim yılımız 14 Haziran 2013 Cuma günü sona eriyor. Aradaki bayramların, özel günlerin tatilleriyle ilgili bilgiler var. Bunu da buraya bırakalım, panomuza atalım.
Evet.
Evet, arkadaşlarımız plan yaparken, evet, bundan birer tane fotokopi de dosyalarınıza koyarsanız iyi olur. Evet, devam ediyoruz.
Neydi hocam öğrenci kılık kıyafeti, öğrenci personel kıyafetleri. Evet, artık bunu hatırlatmaya gerek yok. Arkadaşlarımız yılların devlet memuru. Giyim kuşamın nasıl olunacağı, öğrenciye ne şekilde örnek olunacağı ve öğrenciden ne şekilde davranış beklenileceğini ben burada uzun uzun anlatmaya gerek görmüyorum. Öğretmen arkadaşlarım mutlaka bu konuda hassastırlar. Evet, bunu geçiyoruz. Sınıf rehber öğretmenlerinin belirlenmesi. Evet.
Evet. Geldik. 4 kişi zaten.
4 mü?
4 kişi Başak'ta.
1, 2, 3, 4. Ona bakıyorum.
Ha, diğerleri belli zaten hocamlar ama tabii o da kontrol ederse ayrı, ben hemen İki oynuyor.
Evet. Zaten 4 tane şube var.
Yok hocam, 6 6.
6 şube var. Pardon, 6 şube var. Şimdi tabii bir sorun da işte bugün aslında bu toplantının, evet, onun için çok fazla kalmak istemiyoruz ki ücretli öğretmen durumları var.
Evet. Bir öğretmenlerden
Bugün dağıtımı yapılacak. Pazartesi günü öğrenci boş ders görmesin, boş ders bulmasın, amacımız o. Bizden giden Türkçe, beden eğitim ve görsel sanatların yerine mutlaka öğretmen verilecek, ücretli öğretmen. Ama dün bir atamalar yapıldı. En son bu ilk atamanın açıktan kısmına 3500 kişi falan.
Evet.
Oradan verildi mi verilmedi mi bilmiyoruz. Çünkü bizden giden öğretmenlerin normu boş gözüküyor.
Ama hocam açık olan okulları göstermiş, bizimki yanlış görmesem yok.
Artık şeyde göstermedi. O 40 bin, evet, 40 binin birinci diliminde görünmedi.
Yok yani.
Yani bir de dün atama yapıldı. Bilmiyorum, bilmiyoruz sonuçta.
Dün yapıldı.
Dün mü?
Daha dün
Evet.
Nisan atandı.
Nereye
Ben
Orada verildi mi? Ama mutlaka verilir. Eğer ilk atamada verilmediyse bile sıralar çalıştırılır. Sırada bekleyen insanlar var. Mutlaka verilir.
Türkçe çok önemli hocam.
Evet.
Tabii yani 2 saat dersimiz var.
Evet.
Fen öğretmenimiz de yani şu an öğretmenimiz
Evet, fen bilgisi öğretmeni de görevlendirme olacak tabii.
Evet.
Şey kötü ya da okullara başka öğretmenler de gelir. Yani diğer okullara da
Evet, biz şimdi olanlarla bir belirleme yapalım. Gelen diğer arkadaşlarla da evet, evet,
Sonra değişiklik olursa isterlerse veririz. Başak'cığım.
evet.
Birinci sınıfı, yani birinci sınıftan itibaren yazıyorum ben sana.
5, 5, A, birinci, tamam ya.
Ya Fatma Kızım
Onlar zaten
5 A, 5 A, 5 A ben aldım.
Art.
5 A sınıfında evet.
Art. Art.
Arsenal.
5A bizim sınıfımız mıydı?
Bırakın yani.
Arsenal gidiyorum.
5A.
İyi, ben Doğan 5A.
Hayır, ak yazıyorlar ya orada. Tabii.
Ben Veysel Bey'in sınıfını alayım.
Ak yazıyorlar o yüzden.
5A.
Ben de diğer 5'i alayım. 5'i ben alayım.
Ben alayım.
5'i Veysel Bey'in 5'i alıyorum.
Ben alıyorum. Evet, 5A'yı alıyorum.
5'i kim?
Hocam belki sezonlarla alakası 6.
Hayır,
sınıf yeşim mesela.
6 mı?
Bunlar 6 oluyor.
Ben 5 istiyorum.
O zaman 5B, Begüm'ün sınıfını 5B alırsın.
Ben 5 istiyorum. Fark etmez. 5 B de olur. Aslı Eren.
Evet.
5B daha ilgili velilerin olduğu bir sınıf.
O zaman 5B olsun benimki, olur mu?
Evet, yani ben
5B o şekilde yapalım.
5B.
özellikle Veysel Bey'in sınıfını istiyorum.
Evet, 5A Emine Hanım, 5B Aslı Hanım.
Çünkü ilgili.
Evet, 6A.
6 A.
Yani
Ben buradayım. Ben işim yok. 6 A.
kimin 6A'yı?
6 A.
6A aldım.
Hocam
Devam ettim yani.
Başak Hanım,
6 A.
6A G, M, T,
hangi sınıfı istiyorsunuz?
Yani hepsini istiyorum. Fark etmez. Evet. Yani böyle biliyoruz. O zaman
6B.
Başak'tan 7 6 Ben aldım 5B'ye 5A'yı aldım.
Başak Hocam 7'yi alırsan ben de beraber yardım ederim size.
Serap Hocam sen 6 6 7'leri mi diyorsun?
Beraber yardım ederim.
Tamam, sen alayım.
7 tek şube.
Tek şube de onlar da hocam böyle bayağı birkaç şubeyi birden yani. Gayet çok iyiydi.
<laughs>
6B iyiydi.
Tamam, ben de hepsini aldım.
Ya ben size 6B'yi alayım. Eğer hani öğretmen değilim zaten alırım. Olmazsa da öyle yaparız yani. Ama Bey'in Yılmaz.
Evet, 6A kaldı.
Hı.
7, 8 kaldı.
Ben 6.
6 A.
6A'yı sen alırsın.
5 A kim aldı?
Tamam, 8'ler boş kalıyor. Tamam, gelen öğretmenler muhakkak isteyecek hocam.
6'ya da o zaman Ebru Hanım'ı yaz şimdilik.
Gelen öğretmenler muhakkak isteyecek.
6'lar boş kalmasın.
Ben isteyen olursa veririm şahsen.
7'lerle 8'lere de gelen arkadaşlardan bakarız.
Kimin altına Aslı, Aslan soyadı ne?
Değişiklik de yapabiliriz sonra.
Eren.
Eren. Evet.
7 5 aldı.
6 A.
6.
7
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. 9. maddemiz
Ne kaldı? Esra.
Atatürk konularının